Merhabalar, Moni T V'ye hoş geldiniz. Meslekler bölümünde yeni bir meslekte karşınızdayız. Bu bölümde de emlakçılık mesleğini tanıyoruz ve yanımızda e, buranın yetkilisi var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Nail Şahin. Ee, Aybar Grup Gayrimenkul e, Emlak sektöründe hizmet Kastamonu'da hizmet vermekteyiz. Ee, yaklaşık beş altı yıldır bu mesleği devam ettiriyoruz. Layıkıyla Kastamonulara e, hizmet etmeye gayret ediyoruz.
Bu emlakçılık bilmediğimiz bir meslek. E, bunun zorlukları vardır herhalde. Bize kısaca anlatabilir misiniz?
E, tabii ki bunun zorlukları e, gayrimenkul e, portföy oluşturmak. Portföy oluştururken e, Kastamonu bu konuda daha henüz e, yeni e, bilinçlenme aşamasında emlak sektöründe, emlakçılık sektöründe. E, bunu e, bilinçlendirdikten sonra daha güzel e, olacak. Karşılıklı anlayış e, içerisinde. E tabi burada emlak işini yaparken e, karşılıklı sözleşme yapmak gerekiyor. Buna istinaden de tabii her iki tarafın da e, haklarını korumak amacıyla layıkıyla dürüst, e, güvenli bir şekilde yaparak e, hizmet vermek emlakçılık sektörü. E, tabii ki zor yanları çok. Bunun için e, mahalle mahalle gezmek lazım. E, Kastamonu genelinde e, dolaşıp gezmek, portföy edinmek, e, nerede gayrimenkul e, satışı var ya da e, satılacaklar var. E, kiralık daireler olsun, e, arsa, tarla, e, satanlarla birebir görüşmek, e, bunları e, bilinçlendirmek ve razı etmek.
Siz bu işin içinde e, alıcıyla e, satıcıyı bir araya getiriyorsunuz ve ortak bir noktada e, buluşturuyorsunuz, değil mi?
Evet, e, istenilen fiyat ve verilen fiyatlar ne, ne kadardır? Burada e, arada e, uçuk bir rakam yoksa e, araya biz devreye girerek e, her iki tarafın da rızası doğrultusunda e, karşılıklı anlaştırarak hayırlısıyla işlemlerini başlatıp e, satışını yapmak.
Sizin burada kazancınız ne oluyor?
Kastamonu genelinde yüzde iki komisyonla, genelde büyük şehirlerde yüzde üç komisyonla çalışılır. Biz e, kendi memleketimizde yüzde iki komisyonla hizmet vermekteyiz.
Alıcıdan yüzde bir, satıcıdan yüzde bir gibi nasıl anlaşıyorsunuz?
Genelde yüzde bir de oluyor. Yani alıcıdan satıcıdan yüzde iki iki ama yeri geliyor e, duruma göre yüzde bir de aldığımızda oluyor. E, ona göre e, yardımcı olmaya gayret ediyoruz.
Kastamonu küçük bir memleket tabii. Bir tanıdığınız da çıkıyor, şey yapıyor.
Mutlaka tabii genelde hep e, küçük e, şehir e, mutlaka e, tanıdık çok oluyor. E, zorlukları da var tabii. E, kendi e, işimizi devam ettirmemiz için de, yani komisyonla çarkımızı çevirdiğimiz için de e, buralarda da sıkıntı yaşıyoruz tabii. Karşılıklı anlayış olursa da daha güzel oluyor.
Bu videomuzu gurbetteki Kastamonular da seyrediyor. Bun, onların buraya yatırım yapması için e, güzel bir proje var mıdır? Ne tavsiye edersiniz?
E, tabii ki Kastamonu e, gittikçe daha büyüyen, daha gelişen bir şehrimiz. Bu konuda da gurbetteki vatandaşlarımıza tabii yatırım yapmaya e, davet ediyoruz. E, büyük şehirlerdeki kalabalık ortamdan uzak, e, kafasını dinleyebileceği, memur ve emeklinin özellikle rahat edebileceği bir şehrimiz. O yönde tabii tavsiyemiz çok, e, yatırım yapmalarını da tavsiye ediyoruz. E, bizim e, yurt dışındaki, e, il dışındaki ve yurt dışındaki vatandaşlarımıza Kastamonu'ya yatırım yapmalarını e, önemli tavsiye ediyoruz. E, bu doğrultuda e, bizim kendi anlaştığımız firmalar var. E, Askar Yapı, e, Kastamonu Mermer, Kiba İnşaat, e, Yağız Yapı, Ünlüler e, İnşaat'ın e, yapmış olduğu projelerle ilgileniyoruz. Kaliteli, düzgün bir e, konut sahibi olmak isteyen e, başvurabilir. E, yardımcı her türlü olmaya çalışabiliriz, çalışırız. E, bu doğrultuda e, kaliteli, düzgün yap, alınabilecek e, maksimum şartlarda, e, fiyatlarda da e, yardımcı oluyoruz.
Daha uygun oluyor değil mi? Yani bu inşaat daha temeldeyken.
Tabii projeden, e, temelden başlamak daha e, hesaplı. E, bittikten sonra da tabii fiyatlar e, malum e, artıyor. O sebeple de projeden tavsiye ediyoruz.
Peki e, sizin e, sektör dalınız nedir? Sadece alım satımla mı ilgileniyorsunuz?
Alım satım e, aracılık e, hizmetleri veriyoruz. E, bunun yanına da e, yanı sıra yine e, kendimiz de alıp satıyoruz. E, bu doğrultuda e, ihtiyacı olanlara da e, hizmet veriyoruz.
E, peki bu hizmetlerden yararlanmak için e, sizi nerede bulacaklar?
E, biz Kastamonu Merkez Cebrail Mahallesi'nde <clears throat> e, Kuyudibi mevkisi Aslanlar İş Merkezi'nde Aybar Grup Gayrimenkul olarak hizmet veriyoruz. Nasrullah Camisi ile de karşı karşıyayız. E, adresimiz çok kolay.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler. Emlakçılık sektörünü de tanıdık. Bundan sonra başka videolarda karşınıza gelmek üzere. Hoşça kalın.